Milliyetçi Hareket Partisi İskenderun İlçe Başkanlığı'na seçilen Turan Bozkurt, parti binasında düzenlediği basın toplantısında M H P olarak iktidara yürüdüklerini söyledi.
Bundan böyle hep beraber el ele vererek partimizin başarısı için çok çalışıp hem yerelde hem genelde iktidara taşıyacağız.
Geçtiğimiz hafta sonu M H P İskenderun İlçe Teşkilatı'nın on birinci olan genel kurulunda partisinin destekleriyle ilçe başkanı olan Turan Bozkurt, ilçe teşkilatı yönetim kurulu üyeleriyle birlikte basın toplantısı yaptı. Başkan Bozkurt konuşmasında M H P olarak hedefimiz iktidar olmaktır. Bu konuda halkımızın bizlere büyük teveccühü olduğunu görmekteyiz. Kongremizin iki adaylı bir yarış olmasına rağmen demokratik ve bayram havasında geçmesinden dolayı kongremizde kazanan M H P olmuştur. Partimiz bu kongreden güçlenerek çıkmıştır dedi.
Çok güzel bir atmosferde düğün havasında geçmiş olup burada kazanan Milliyetçi Hareket Partisi olmuştur.
Bozkurt, birliğimizin ve kardeşliğimizin perçinlendiği bir seçim olmuştur. Bu manada diğer aday kardeşim Mehmet Savaşlı ve ekibine teşekkür ediyorum. Bundan böyle hep birlikte el ele vererek partimizin başarısı için çalışıp partimizi hem yerelde hem de genelde iktidara taşıyacağız. Bizlerde bu bilgi birikim ve beceri mevcuttur ifadelerine yer verdi.
Ocak teşkilatından, kadın kollarıyla, mahalle temsilcileriyle hep istişare halinde her an seçime hazırız yani.